Deste büyük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız paçalar bağlanmış bir şekilde selavatlanmak üzere her meydanda yerinizi alınız. Sadece boylarını anons ettiğim pehlivanlar saha içerisinde olacaktır arkadaşlar. Diğerleri lütfen saha dışına.
Aha boş. Devre bir de devre ne boş devre. Ha. Git gazete misin? Gazete misin gazete?
Spor Severler T V YouTube kanalı.
Spor severler.
Evet, Ankara'dan geliyorum.
Nereden?
Ankara.
He.
Emin Hocam.
Özel çekim yapıyorsunuz mu? Evet, telefon var bizim çekti olmasa. Telefon var burada.
Hepsini yayınlıyorum ben.
Tek çekeceksin, yayınlayacaksın. Tek. Şimdi daha deste büyük boyda çıkacak. Şimdi bizim yanımıza gelen o bak birazdan.
Yeter. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Akçalören Er Meydanımızda deste orta boy birinci tur musabakaları. Allah Allah, İllallah, Muhammedun Resulullah, yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin. Deste büyük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız Er